Arkadaşlar merhaba. TÜBİTAK'ın yapmış olduğu iki bin yedi Lise Matematik Olimpiyatı birinci aşama sorularından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. A açısı B açısından büyük olan bir A B C üçgeninin çevrel çemberine C noktasına teğet olan doğru ile A B doğrusunun kesişimi K noktasıdır demiş. Şimdi çizerek devam edelim. Herhangi bir üçgenin çevrel çemberini çizelim. Önce çemberi çizeceğim. Çizmesi rahat olsun diye. Herhangi bir çember çiziyorum. Daha sonra bu A B C üçgenin de A açısı B açısından büyük olduğuna göre ona uygun çizmeye çalışalım şu şekilde. A açısını biraz daha büyük seçiyorum. Rastgele bir üçgen çizdim. Burası A, bu köşe B olsun, burası da C olsun. E, bu çembere C noktasına teğet olan bir doğru çizeceğiz. C noktasında teğet olan şöyle bir doğru çiziyorum rastgele. Bu doğru ile A B doğrusunun kesişimi demiş. A B doğrusunu yukarı doğru uzatıyorum. Bu doğruların kesiştiği noktaya, yani şu dışarıda oluşan bu noktaya K demiş. Yani buradaki C'den geçen teğet doğrusuyla A B doğrusunun kesişimi K noktası. L noktası B C kenarı üstünde bir nokta olmak üzere A L B açısıyla C A K açısı birbirine eşitmiş. Ona uygun bir tane açı almaya çalışacağım buradan. Yani ve burada devamında beş L C eşittir dört B L demiş. Yani burada B L biraz daha büyük olmuş oluyor. Yaklaşık şuradan bir nokta seçiyorum. Buraya da L dedim. Şu eşitliğe dikkat edersek A L B açısı ile, yani A L B açısı burası. C A K açısı gördüğünüz gibi şuradaki açıyı noktayla gösterdim. Oradaki açılar birbirine eşit olduğunu söylemiş. Buna göre beş L C eşittir dört B L dediğine göre ben buradaki L C'ye dört K dersem B L uzunluğu gördüğünüz gibi beş K oluyor. Onu da yerine yazarsak L C uzunluğu dört K, B L uzunluğu gördüğünüz gibi beş K, K C uzunluğu da on iki olduğuna göre A K uzunluğu, A, sorry, A K uzunluğu nedir diye sormuş. Ona da X diyelim. Şimdi burada neler yapabiliriz? Bir kere dikkat ederseniz burada eşit açılar var. Bunları kullanabilmem lazım. Oranlar var. E, oranlar varsa aklınıza benzerlik gelebilir. Ama bunu bir şekilde oluşturmamız gerekiyor. Şimdi şöyle bir olay var. Bir çemberde teğet giriş açıyla çevre açı aynı y'yi görüyorsa bunların ölçüleri birbirine eşittir. Gördüğünüz gibi buradaki K C A açısı ile, yani şu gösterdiğim açıyla buradaki A B C açısı aynı y'yi görüyor. Yani şuradaki y'yi görüyor. O yüzden bunların ölçüleri birbirine eşittir. Bunlara da isim verelim. Örneğin ben buradaki açıya alfa dersem burası alfa. Şu eşit açılara da isim verelim. Buradaki açıya ben beta dersem gördüğünüz gibi buradaki açı da beta. Daha sonra A B L üçgeninde alfa ile beta'nın toplamı iki iç bir dıştan gördüğünüz gibi buraya eşit. Yani L A K açısına eşit. O yüzden alfa artı beta olması için oranın L A C açısına, yani şu aradaki açıya gördüğünüz gibi alfa kalıyor.
Şimdi dikkat ederseniz burada L A C açısıyla A C K açısı ikisi de alfa oldu. E burada Z kuralı oluşmuş oldu. Dolayısıyla burada A L ile K C birbirine paralel olduğunu anlatıyor. E, paralellik varsa burada temel benzerlik var. E, temel orantı teoremine göre buradaki oran beşe dört ise buradaki oran da beşe dört olmalı. Ona da değer verelim. Yani buradaki oran beş K'ya dört K ise örneğin ben şu uzunluğa beş ile orantılı A B'ye beş A dersem dört ile orantılı X dediğimiz yere dört A diyebilirim. E, soruda bize K A uzunluğunu soruyordu. E, burada K C'de teğet ve teğet parçasının uzunluğu K C uzunluğu on iki olarak verildiği için teğet kuvvet yapabilirim. Yani teğet kuvvete göre on ikinin karesi eşittir dört A çarpı tamamıdır. E, teğet kuvvetten yazıyorum bunu. Teğet kuvvetten ne dedik? on ikinin karesi eşittir dört A çarpı tamamı gördüğünüz gibi dokuz A. E burada ifadeyi açarsam yüz kırk dört eşittir otuz altı A kare. Her tarafı otuz altıya böldüğümde A kare eşittir dört. A eşittir gördüğünüz gibi iki oluyor. Negatif değer alamaz zaten. A burada iki olduğuna göre bize sorulan yer gördüğünüz gibi x eşittir dört A olduğu için A K uzunluğu dört çarpı ikiden sekiz birim gelmiş olur. O yüzden cevabımız C seçeneği geldi. Evet, böyle güzel bir soruydu. Bir sonraki olimpiyat geometri sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.